Düşünüyorsunuz bu pozisyon hakkında?
Bu pozisyon hakkında yani şöyle diyeyim. O pozisyonda faulü yapan orada Ferdi. Luyindama da yani orada bilinçli basmıyor. Faulü iki kere tekme atıyor Ferdi yerdeyken orada Luyindama'ya. Luyindama da Ferdi yere düşünce arkasında Ferdi'nin koluna basıyor. Yani Fenerbahçe ne Fenerbahçe futbolcularından ne Ferdi'den ne teknik heyetinden de bir itiraz gelmedi. Ha tabii çok acı verici bir olay, talihsiz bir olay.
Ben de katılıyorum. Yani faul derseniz faul diyemem. Çünkü ikili mücadelede faul olmayacak şekilde yere düşüyor. Ondan sonra
Faulü yapan da Ferdi orada. Zaten orada kullanan da Galatasaray'a verdi faulü orada. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü iki kere Luyindama'nın ayağına darbesi var Ferdi'nin. Yani Ferdi de düşünce baş tabii canım bilerek kimse düşünmüyordur onun yaptığını.
bilerek düşünmüyorum bu arada.
Yani Fenerbahçe orada ne o paylaşımı yaparak neyi ima etmiş anlamadım yani.
Ya tabii o da oyuncusunun başına böyle bir şey gelince ister istemez paylaştı.
Tabii canım orası öyle. Yani kimse istemez öyle bir şey olmasını. Yani ben bile maçta izlerken gözümü kapattım yani o anda.
Peki aynen.
Tekrarını izlerken.
Yani kendimiz biz bile kasıldık oturduğumuz yerden. 90+4'te Ömer Bayram'ın yanlış hatırlamıyorsam orta sahada Tisserand'la girdiği bir mücadele var. Hatırlıyor musun? Atmıştım sana.
Aynen. Aynen. Faul verdi. Orada faul yoktu.
O pozisyon evet. Peki her şeyi değiştirebilir miydi o dakikadan sonra maçta?
Orada değiştiremezdi. Yani şöyle maç içinde şöyle diyeyim ona benzer 8-10 tane pozisyon oluyor.
Bir sürü pozisyon var. Katılıyorum.
Mesela aynı şekilde Fenerbahçe'nin Galatasaray yanılmıyorsam Ozan'a yine yapılan bir faul vardı. Faulü yapan tam hatırlamıyorum Taylan olabilir. Orta sahada. Orada yine hızlı hücuma kalkıyordu Fenerbahçe. İndirdi orada. Ama top hala Fenerbahçe'de. Avantaja bıraksa Fenerbahçe yine net pozisyona girebilirdi. Orada da oyunu kesti. Sarı kartı Etebo'ydu. Evet, Etebo'ydu. Etebo Ozan'ı tuttu indirdi. Orada da mesela top denize doğru gitti. Orada da devam ettirse yine Fenerbahçe pozisyona girebilirdi. Keza
Bunun gibi
maçın yine 89. dakikada Galatasaray'da Linnes ile Valencia'nın arasında bir pozisyon var. Net korner oraya atladı.
korner
Yani maç sert geçti. Maçın içinde birkaç tane böyle hata oldu ama maçın sonucunu etkileyecek bir hata olmadı. Galatasaray 8 tane sarı kart gördü. Hepsi doğruydu.
kesin.
Fenerbahçe'nin görmediği işte ilk yarı Thiam'ın sarı kartı var. Marcao'ya dirseğiyle müdahalesi. Onun dışında hani maçın sonucunu etki edecek bir karar yok gibi görüyorum.
Bence iyi yönetti Ali Palabıyık.
Offside Ya iyi yönetmek zorundaydı. Tüm gözler onun üstündeydi.
Aynen. Yani bu kadar baskıya rağmen bence de iyiydi. Offside'le ilgili ne düşünüyorsun?
Feghouli'nin golü mü?
Aynen.
Offside. O offside o tamamen Belhanda'nın eşekliği. Yani Belhanda orada
Yani ucu ucuna gördüm. Bence iyi bir karar.
ben topu attığı anda offside dedim. Abim falan maçı izliyor yanında seviniyor offside yok falan diye. Ben dedim offside yani. Çünkü orada Belhanda gördü abi. Kafayı kaldırdı. İlk topu aldığı anda Feghouli'nin koştuğunu gördü. Atmadı. Bir daha tıkladı. Bir daha baktı. Öyle attı. Atana kadar offside'a düştü Feghouli.
Zaten Tisserand'la Lemos da önce hakeme dönüp baktılar. Hatta Tisserand koşuyordu yanında ama bir ara geç koşmaya başladı.
Aynen.
Sonra dedim ne oluyor yani? Sen stopersin. Offside olup olmadığına bakmadan koşman lazım.
Abi peki ilk yarıda Tisserand'ın voleybolcu gibi topa müdahalesine ne diyorsun?
Hangi pozisyonda? Falcao
Falcao'nun alacağı Falcao baş başa kalacaktı eliyle dokunması.
bilerek yaptığı anlamadım ama ki bence o pozisyondan ziyade ondan sonrası <laughs> daha da önemli. Yani topun başına Falcao'nun geçmesi garip bence. Ayağında Belhanda var.
Fal-
Ayağında Emre Kılınç gibi sol ayağını kullanan çok iyi bir oyuncu var.
ben
Ben dedim ki Emre Kılınç gelir. Altay'ın kapattığı köşe olmasına rağmen 90'a çakar. Yanlış oyuncu kullandı bence orada da. Yani orada gol alabilir.
yani orada şöyle diyeyim. Falcao çok kötü vurdu
Aynen. Çok aşırı kötü.
ama ben o topu Belhanda'ya asla vermem. Orada kesin eminim yani. Ama Falcao o topun başına geçtiğinde niye Falcao demem. Emre ya da Falcao dedim. Çünkü Falcao'nun eskiden Atletico Madrid'de falan da oralardan frikik golleri var.
Ben de
Ama Emre, ben önce Emre vurmalı dedim.
vuruşu da ben de Emre dedim. Kesinlikle Emre.
Ama Falcao da niye vurdu diyemem yani. Falcao niye ama çok kötü vurdu.
Bence yani direkt Emre'ye verilebilirdi o top. Hiç düşünülmeden.
Aynen ben de Emre diye düşündüm ama Falcao
Feghouli bile olabilir. Feghouli o dakikada oynuyordu sanırım.
Feghouli oynuyordu. İlk yarıydı zaten.
Feghouli de çok iyi vurdu.
Feghouli yani ben Emre vurmalıydı diye düşünüyorum ama Falcao da niye vurdu kimse demez ama çok kötü vurdu yani.
Aşırı kötüydü. Peki Diagne sonradan girmesine rağmen nasıl?
Diagne yani pozisyon olmadı ama iyi mücadele etti. Mesela o köşede Gökhan, Gökhan Gönül'den aldığı bir top var.
Falan aldı.
Kornere şey out'a çıkmadan.
Aynen. Aynen.
Onun dışında bir iki top indirdi ama net pozisyon olmadı.
Bence Yani yedekte
Ya aslında maç tamamen orta saha mücadelesiyle geçti.
kesinlikle ama Fenerbahçe'nin kanatları olsa en azından Arda'nın yaptığını yapacak bir kanat bile olsa. Bak Arda diyorum ki Arda'yı çok hızlı bulan bir oyuncu değilim.
Abi bak,
Ona rağmen yapacak bir olsa.
Arda hızlı değil ama top ayağına geldiği anda pozisyona giriyorsun Arda'da. Dört defa ayağına top geldi, pozisyona girdin.
Aynen öyle.
Yani Arda fiziksel olarak yeterli hale geldiğinde çok iş yapacak gibi görünüyor.
Yani Arda yıllardır fiziksel halde.
Ama
Başakşehir'de de aynıydı. Değişen bir durum yoktu.
abi 3 senedir en son Barcelona'da işte Neymar sakatlığında Arda ilk 11 oynadı. 11 gol 7 asist işte falan oynadı o zaman, sol forvet gibi oynadı. Yani Messi Suarez'den sonra
Orada da yürüyordu, koşmuyordu mesela.
orada çok iyi oynadı. Messi Suarez'den sonra en çok gole katkı yapan isimdi.
Ya bugün bile mesela çalım attılar var.
Ondan sonra hocayla tabii canım Gökhan'a çalım attı, bir tane topuk pası verdi.
İki tane pozisyonda bir pozisyonda 2-3 kere çalım attı. Bitiremedi hatta.
Aynen Gökhan'a çalım atarak vurdu. O Altay'ın belinin sakatlandığı pozisyon var.
Aynen. Var.
Bir tane topuk pası verdi. Emre'ydi sanıyorum. Bindirme yaptı.
Bir tane gene yedi orada.
Pozisyona girdi. İlk yarı kafa vuruşu var, Altay'ın üstüne gitti.
İlk net pozisyonda.
Yani git oraya gittiği zaman Arda bir şeyler yapıyor ama işte fiziksel olarak hala götü göbeği büyük yani.
İkinci mi? Ya 3 yıldır o göbekle oynuyor. Yani değişik değil.
Öyle işte Barcelona'dan ayrıldıktan sonra 3 yıldır oynuyor değil, oynamıyor.
Yani kendi kariyerini bir insan nasıl bitirebilir noktasında şu an duruyor bence.
Ama şöyle de bir durum var.
Kaç
Arda 33 yaşında daha.
yani kendini bırakmasaydı Barcelona'da oynadığı, Atletico'da oynadığı zamanlardaki gibi. Zaten Glasgow Rangers sanırım görüşme yaptık diye açıklama yaptı. Bugün yanlış hatırlamıyorsam.
Kim yaptı?
Glasgow Rangers mıydı?
Glasgow Rangers.
Gloria. Glasgow Rangers aynen. Bugün yanlış yaptı.
Arda'yla mı görüşmüşler?
Aynen. Görüştük dedi ama bizi tercih etmedi gibisinden bir açıklama yapmıştı. Teknik direktör başkanı mıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Ya şöyle bir durum. Arda'nın Barcelona'dan ayrılmasına sebep olan hoca Villanova. Yani adama hiç şans vermedi. Düşün, bir önceki sezon Luis Enrique hocayken Messi ve Suarez'den sonra en çok gole katkı yapan isim Arda Turan. Şampiyonlar Ligi'nde falan hat-trick yapıyor adam Barcelona'da. Bir sonraki sezon hoca değişiyor. 5 dakika bile oynatmıyor. Arda orada futbola mı küstü ama Türkiye'ye gelmesi çok yanlış.
O de belki uygun değil.
Türkiye'ye de geliyorsan Galatasaray'a geleceksin. Yani Başakşehir'e geldiğin zaman taraftarın yok. Seni kamçılayan bir şey yok.
İstanbul, gece hayatı, şu bu derken Arda futboldan uzaklaştı. Galatasaray'a gelseydi öyle olmazdı.
Yaptığı iyi şeyler yoktu tabii. O da orası da var. Kendini futbol yapmak için her şeyi yaptı diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Başakşehir'e gelmesi en büyük hatasıydı. Yani git Avrupa'da atıyorum Premier Lig'de, İspanya Ligi'nde orta sıra takımında oyna. Ama Başakşehir'e gelme yani bir rekabet Başakşehir şampiyon oldu, rekabetçi bir takımdı. Ama camia değil.
Tercihler her zaman futbolculuk kariyerlerinde yanlış yerlere sürükleyebiliyor.
Yani Galatasaray nasıldı sizce bugün?
İlk iki haftaya göre bence Galatasaray da durağandı. Çünkü ben mesela Galatasaray'ın ilk iki haftasını izlemedim ama yani en kötü yerlerden duyduğumuz hani kesinlikle net favorinin Galatasaray olup ilk yarı maç sonunda fikirlerin tamamen değişmesi. Bence Galatasaray'ın kötü olduğunu kanıtıydı bu hafta.
Abi.
Fenerbahçe'den net olarak, net pozisyon olarak fazla girdi pozisyona. Ama oyun hakimliği anlamında bence Fenerbahçe topa daha iyi hakimdi ama bitiricilik ve pozisyona girme sıkıntısı yaşadı. Ama bu hafta daha kötüydü. Onlar da toplar en yakın zamanda.